Ah işte.
Sami! Getir o televizyonu.
Ya para kazanacağız dedik ya kadın. Hadi gir içeri.
E biz ne seyredeceğiz peki?
Ne demek ne seyredeceğiz? Sanki 10 tane kanal var. Bir tane kanal var işte. Onda da maç var. Hadi sen gir anamlan nohut oyukla. Hadi bakayım. Hadi.
Baba, niye getirdin televizyonu?
Heh. Neden olacak be? Avrupa Şampiyonası maçları izleteceğim. Hadi sen de boş boş dikilme. Bir kağıda yaz. İtalya'dan canlı naklen maç yayını diye. Hadi bakayım.
Ay baba, ilk defa duyuyorum yani.
İlk defa duyacaksın. Çünkü ilk defa yapıyorsun da ondan. Hadi annenleşme. Hadi bakayım hadi. Bu akşam burası dolacak.
Dolar mı dersin?
Dolar be. Yani inşallah dolar yani.
Yazayım ben o zaman hemen.
Yaz, yaz bakayım hadi yaz.
Çekoslovakya, Batı Almanya. Bu Çekoslovakya 1976'nın şampiyonu değil miydi la?
Batı Almanya da ikinci olmuştu amirim. Zaten ondan bunu açılış maçı yapmışlar.
Masaj yap, masaj.
Helal olsun TRT'ye ha. Bak banttan değil, canlı canlı yapıştırıyor oradan valla.
Ya Allah'ım inşallah linkler kopmaz ya. Şu Rummenigge'yi canlı canlı izleyelim be.
Oğlum Sami dediğini yapmışsın ya. Televizyonu kurmuşsun ha. İyi iyi ama iyi ya. Hadi bakalım.
Elvan, Fehmi amcana hemen bir çay yap bakayım kızım.
Hadi çay ver babama hadi.
Evet baylar, çaylar, kahve, gazoz, muhallebi, zerde, pamuk eller cebe. Siparişleri alalım beyler.
Oo. <laughs> Selamünaleyküm be ya.
Aleykümselam.
Ben de bir tane gaz olayım ha.
Otur bakayım sen. Vallahi gözün televizyondan ayırsan uyarım o gözünü.
Hadi ya. Bence var ya Batı Almanya kesin alır ha. %100 yani. Bir kere kalede Schumacher var. Förster var, Rummenigge var, Müller var. Kesin yani ha.
Bence şahsen Çekoslovakya'yı destekliyorum.
Doğu bloğu ya ondandır. Yani Batı Almanya değil de Doğu Almanya olsa onu tutardım.
Sana ne Alper?
Ya çocuklar futbola siyaset karıştırmayın ya. Karıştırmayın şu siyaseti futbola ya.
Uşaklar bana bakın. Bana bakın, siyaset yapanı alırım içeri. Şampiyona bitene kadar da içeride tutarım. Hiçbir maçı izleyemezsiniz ona göre. Anladınız mı?
Aman amirim tamam sustuk.
Ay, yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum ya. Amirim ya ben seni çok seviyorum ha. Çok iyi adamsın ha. Seveceksin tabii. Sikiyorsa sevme.